Dünyayı gizlice yöneten gizli bir örgüt, kliplerdeki tek göz, dolardaki piramit sembol. Bunlar sadece tesadüf mü yoksa bir işaret mi? Peki bu Illuminati dedikleri şey gerçekten var mı? Yoksa insanlığın en büyük efsanelerinden biriyle mi karşı karşıyayız? Bugün bu sis perdesinin ardındaki gerçeği aralayacağız. İlk olarak 18. yüzyıldan bahsedelim. 18. yüzyılda Avrupa bir hayli çalkantılıydı. Kilise mutlak monarşilerle el ele toplumu baskı altına alıyordu. O dönemde üniversiteler bile kilisenin kontrolündeydi. Farklı düşünenler ya susturuluyor ya da aforoz ediliyordu. Ama yavaş yavaş aydınlanma çağı geliyordu. Akıl, özgürlük, bilim ve bireysellik ön plana çıkmaya başlamıştı. İşte tam da bu ortamda Almanya'nın Bavyera bölgesinde yaşayan bir hukuk profesörü yani Weishaupt bu karanlık sistemden rahatsızlık duyuyordu. Weishaupt Katolik eğitiminden geçmişti ama zamanla dogmalardan uzaklaşıp akılcı düşünceyi benimsedi ve sonunda statükoya karşı harekete geçmeye karar verdi. Günümüze kadar ulaşacak olan Illuminati'nin ilk adımlarına yavaş yavaş basmaya başladı. Weishaupt yakın çevresinden topladığı 5 kişiyle birlikte 1 Mayıs 1776'da bir topluluk kurdu. Illuminati denilen örgüt artık kurulmuştu. Bu örgüt aydınlanmışlar anlamı taşımaktaydı. Amaçları o dönemde toplumun üzerine kurulan bu zincirleri kırmaktı. Cehaleti, dini istismarı ve baskıcı yönetimleri sona erdirmek istiyorlardı. İnsanları kendi akıllarını kullanmaya teşvik eden, özgür düşünceyi savunan bir yapıydı bu. Illuminati'ye herkes giremezdi. Üyelik için zeka, sadakat ve ahlaki duruş gerekiyordu. Adaylar önce bir tür test sürecinden geçer, ardından eğitim alırlardı. Bu üyeler arasında zamanın filozofları, bilim insanları ve hatta politikacılar bile vardı. Bazı kaynaklara göre Goethe bile bu örgüte üyeydi. Üyelerin çoğu aynı zamanda masondu. Bu durum onların ileride masonlukla karıştırılmasına neden olacaktı. Bu örgütün fikirleri cesur, üyeleri ise gizliydi. Her şey belirli ritüellerle yürütülüyor, bilgiler önem sırasına göre sadece örgüt içerisinde kendini kanıtlamış ve güven vermiş üyelerle paylaşılıyordu. Örgütün ilk baştaki sembolü her şeyi gören göz anlamına gelen üçgenin içinde yer alan bir göz değildi. İlk başta bu örgüt kendine bu sembolü belirlemişken nasıl oldu da Hristiyan ikonografisinde yer alan Tanrı'nın her şeyi gören gözü olan üçgenin içerisinde yer alan göz sembolü bu örgütün sembolü haline gelmişti? Konumuza devam edelim çünkü her şeyden bahsedeceğiz. Illuminati örgütü kurulduktan birkaç yıl sonra, yani 1780'lere geldiğinde özellikle Almanya'da, hatta tüm Avrupa olmak üzere Amerika'da bile belli bir nüfuz alanına girmişti. Masonlukla alakalı localara sızarak orada da fikirlerini yaydılar. Çünkü onlar halkın aydınlanmasını istiyor, mevcut güç yapıları ise bunu bir tehdit olarak görüyordu. Illuminati artık sadece bir düşünce kulübü değil, etkili bir siyasi güç olmaya doğru gidiyordu.
Bu dönemde adlarından çok fazla bahsettirdiklerinden dolayı Illuminati için komplo teorileri uydurulmaya dahi başlamıştı. 1780'lerin başında Illuminati kendi adından çok fazla bahsettirdiği için ve o dönemin bilge insanlarına sahip kadrosundan dolayı öne gelen birçok konuda daha öncesinde fikir sahibi olmuşlardı. 1782'de üçgenin içerisindeki tek göz ABD'nin büyük mührüne ve daha sonra bir dolarlık banknota yerleştirilmişti ve Illuminati artık bu sembolle anılmaya da başlamıştı. Her şey onlar için bu kadar yolunda giderken bu yükseliş fazla uzun sürmedi. Bavyera Dükü Karl Theodor gizli toplulukların devlete zarar verebileceğini düşündü ve 1784'te Illuminati'yi resmi olarak yasakladı. Örgütün belgeleri ele geçirildi, üyeleri tutuklandı. Adam Weishaupt sürgüne gönderildi. O günden sonra örgüt resmi olarak tarih sahnesinden silinmiş görünüyordu. Ama işte tam da bu noktada efsanenin doğma vakti geldi. 1784'te örgüt kapatılmıştı ama sadece 4 yıl sonra Illuminati yeniden gündeme geldi. 1798 yılında John Robison Bir Komplonun Kanıtları adlı kitabıyla Illuminati'nin hala var olduğunu ve dünya çapında faaliyet yürüttüğünü iddia etti. Aynı yıl Fransız yazar Abbe Barruel benzer bir tezle ortaya çıktı. Bu kitaplara göre Fransız devrimi bile Illuminati'nin işiydi. Bu yazılar özellikle İngiltere ve Amerika'da büyük yankı uyandırdı. İnsanlar Illuminati'yi yalnızca bir örgüt değil, tüm dünya düzenini değiştiren bir güç olarak görmeye başlamıştı. Bu örgüt faaliyeten bitmiş gözükse de artık komplo teorileriyle anılan bir isme çoktan sahip olmaya başladı. 19. yüzyılda Illuminati ortalıkta fazla yoktu ama hala adından bahsettirmeye devam etti. Bu sefer Masonlukla karıştırıldı çünkü Illuminati'nin birçok üyesi aynı zamanda Masondu. Bu da teori üreticilerine yeni zeminler sunmaya devam etti. Amerikan kurucu babaları, özellikle Thomas Jefferson ve Benjamin Franklin, Illuminati ile ilişkilendirildi. Bazıları Amerika'nın özgürlükçü yapısının arkasında Illuminati düşüncesi olduğunu iddia etti. 1830'lardan itibaren bazı evangelist gruplar Illuminati'yi Tanrı'ya karşı bir örgüt olarak damgalamaya başladı. Bu da teorilere dini boyut kattı. İngiltere ve Amerika'da yaşanan ekonomik krizler, bankacılık sistemleri, savaşlar hepsi Illuminati'ye bağlandı. Artık Illuminati ilk amacından tamamıyla uzaklaşmış ve günümüze ulaşacak olan komplo teorilerinin hepsiyle anılan bir isim olmuştu. Son yıllarda artık Illuminati'yi ünlü isimler yaşatmaya devam etti. Beyoncé, Rihanna, bu sanatçılar sahnede yaptıkları piramit işaretleri, tek göz sembolleri ve çıkardıkları yeni kliplerinde gizemli ögeler yüzünden günümüzde Illuminati ile ilişkilendiriliyor. Bazıları bunu bir pazarlama stratejisi olarak görse de teorisyenlere göre bu kişiler örgütün yeni nesil temsilcileri.
Bu iddialar internette binlerce video, blog ve forumun doğmasına neden oldu. Tarihte Illuminati gerçekten vardı. 1776'da kuruldu, 1784'te yasaklandı. Ama sonra efsane başka bir hayata geçti. Sembollerle, kitaplarla, kliplerle ve bugün hala konuşuluyor. Peki, bu örgüt hala gizli bir şekilde dünyayı yönetiyor olabilir mi? Yoksa her şey insan zihninin anlam arayışıyla ortaya çıkan bir mit mi? Sizce Illuminati gerçekten var mı yoksa sadece kurgu mu? Yorumlara yazın, tartışalım. Bu videomuzda Illuminati için her şeyden bahsettik. Gelecek videolarda görüşmek üzere, abone olmayı lütfen unutmayın ve like atarsanız bu tür videoların devamlılığını sağlayacağımdan emin olabilirsiniz.